Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün yanımda Berk var. Berk nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Hemen şimdi başlayalım hemen arkadaşlar. Kanki hazıra bas.
Oo, bastım. Estağfurullah.
Arkadaşlar bu arada şey attığım video çok iyi izlenmiş ve beğenmişsiniz. Sizi seviyorum. Çok teşekkür ediyorum size.
Benimki de.
Berk'inkini de bayağı izlemişler. Kanki ben direkt adamları kafa gözle alacağım. Ama büyük bir hata yapmadım.
Ha, seni kafa göz öldürsünler değil mi?
Öldürdüm. Ya sen kaçma.
Kafa göz öldürüyorlardı.
<laughs> Ya kanki zaten az kupayız. Niye kup sandık kaçıyorsun onu anlamıyorum ben.
Allah'ım geliyor.
Siz az önce adamı tek bulup sonra adamı öldürmek neymiş?
Bak şunları ben alayım. Görevim var mesela.
Şimdi ben size gösterdim. Heh.
Arkadaşlar beş saniyelik maç.
<laughs> Berk'le genellikle hep böyle oluyor az kupada.
Bunlar kapalı çekeriz herhalde bunu.
Hemen çabuk hazıra bas ve kulüp oluşturayım beş seviye olup.
Bir, bir tane gelmemiş. Üç tane kaldı. Üç şeyde.
Bu arada arkadaşlar sandıkları biriktiriyorum ben öyle karakter çıksın diye.
Ben de. Of, arkadaşlar Nita'yla şu an var ya bir sürü görevim var ve hepsi aynı görev.
Kanki ya.
beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Hemen şöyle koş koş koş. Aha. Adam. Ha, nereden gördün beni?
Devam ediyorum ben de. Sesimi kapatmıştım.
Oh.
Aa! Sanki şurada adam galiba.
Son anda.
Öyle gördüm.
Heh.
Aa dedim adam var. Aa internet.
Yani.
Aa! Sanki şurada ben alaydım bir görev.
Lan al.
Bir tanesini aldım. Ayıma at.
Ya kanki git vursana ayın sen ölecek ya. Ben dayanamam.
Bak
Ayısını bırak lan.
Arka benim internet, benim internet öldü.
Ben bakayım kaç seviyeyim.
Evin interneti.
Aa, iki kupa.
Ha, geri canlan.
Sanki bir dakika.
Arkadaşlar bu arada sandıkları şey şu an biriktiriyorum ama hemen böyle çok değil. Çünkü görevler olmayınca biriktirmek zor oluyor. Ben de bu kupada biriktirmiyorum. üç yüz kupada biriktirmeye başlayacağım hepsini.
Arada arkadaşlar ben Brawl Pass alabilirim bu sezon.
Ben almam.
Çünkü bayağı taş biriktirmeye başladım.
He. Ya benim hesabım gitmeseydi ya. O kadar elmas vardı. Az kalsın alıyordum.
Ben yüz üç falan vardı böyle.
Hayır.
yüz müydü? Ne yapıyorsun?
Ha?
Kanki yargı da atayım. Şunlara bir yar yüz otuz herhalde seninki.
yüz otuz. Kanki adam geliyor.
Arkadaşlar zaten yüz kaç taştı? yüz yetmiş taş falan.
Galiba öyle.
O, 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 bitti o.
Aa şu Colt beni öldürmüştü.
O bitti o, bir tane daha. Bir tane daha şurada.
Hadi bay bay.
Hoppa.
Colt'u ben aldım çünkü intikam.
Ayın nereye giderse oraya. Hı. Aldı.
Aa kanki ben alayım. Az önce beni bunu öldürdü. Lan arkadaşım.
Sanki o.
Aa bu da beni öldürdü.
Aynen.
Ama bu öldürdü. Ben intikamımı alacağım.
İntikam. İntikamımı aldım.
Heh, tamam kanki hemen. Arkadaşlar kulübümü oluşturayım hemen. Kulüp oluştur.
Hmm.
Kulüp adı.
Kulüp olmuştur.
Kulüp adını ne yapayım?
Oyunda çılgın oyunda.
TAHA oyunda yapayım mı burada da?
Hayır lan ne TAHA oyunda.
<laughs> Aha buldum. Ghostlar.
Ne?
<laughs> Ghostlar. <laughs> Hayaletler.
Ghostlar. Yani Ghost hayalet demek.
Hangisi yapayım?
Ghost. Ghost. Ghost Team. Ghost Team. Ghost T A. Estağfurullah.
Şöyle bir boşluk yapılan. Ghost.
Telefonumu şu an açtıramıyorum. En sevdiği şarkılardan birinin sesini telefonu beş altı saniye açmıyor.
Açık. Arkadaşlar ben açıklamaya hep yok yazıyorum. Arkadaşlar açıklamaya hep yok yazıyorum. Gereken kupa ben daha az kupayım. Sıfır olsun. Heh. Oluştur. Arkadaşlar klana gelmeyi unutmayın. Hazır bas kanki.
Ben de Arkadaşlar şöyle kaldı. Heh, geldi. Dost team. Katıldım.
Ha, hazıra bas gidelim.
Evet. Beni başkan yardımcısı yap.
Ya sonra yaparım hadi.
Hadi gidelim. Nereye gidelim? yirmiye gidiyorum.
<laughs>
Blue Chain. Arkadaşlar Taha'nın bilgisayarına P U B G yükleyecek.
Berk yine kasıyor.
O yüzden
Berk interneti bayağı donuyor şu an.
evet, ben arkadaşlar İnternetimi açıyorum. Tamam, kapatayım.
Kanki az kalsın ölüyordum.
Kanki geldim.
Şurada acayip kavga var ha. Ben kavgayı severim.
Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim.
Desem yalan olur. Kavgayı hiç sevmem.
Arkadaşlar dün bana Brawıls Stars çektik ve çok izlendi. Kaç izlendi? kırk falan olmuştur o. kırk elli.
Hayırdır lan, hayırdır?
Evet şu da gitti. Arkadaşlar başka başka gel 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 gel. Arkadaşlar şunu sıkıştırabilseydik yandan ben gittim.
Aa!
Allahu Ekber.
Arkadaşlar bek beklemede kalın.
Evet.
Bir hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hemen gidelim şöyle. Dörtte kaldı. Beş. Benimki şu an yavaş ya.
Evet.
Beş. On.
Evet. Tamam oldu.
Bir dakika.
Arkadaşlar canlı dersler azalttılar. Herhalde karne verecek. Kanki siz karneyi okuldan alacaksınız değil mi?
Karne verilmeyecek diye biliyorum ben. Bence verilmez oğlum karne.
Bir dakika.
Aa, bu benim kankimi mi öldürdü? Bekleyin. Beni de öldürdü.
Arkadaşlar evet.
Lan!
Öldük.
Öldürdü ikimizi de.
Arkadaşlar biz sanırım biraz bu... <laughs> Tabii yüksek kupalarda oynadığımız için alışkın değiliz ya.
<laughs> Heh, başladık.
Evet başladık. Benim döveceğim. Ne hayırdır bak sana elektrik atarım ha.
Ben adamlara dalıyorum.
Kanki bir tane olsun gene.
Ha? Kanki yardım, adamlar iki kişi. Rosa ile El Primo.
Kanki geldim.
Hayır! Hayır!
Uy. Uy.
Nasıl? Ya Poco sen niye maydanoz oluyorsun?
Arkadaşlar. <laughs> Dünyanın en değişik ölümüydü.
Ya.
<laughs> Kanka kafam çek. Ne yapıyorlar? Niye benzemiş? Çinli misin sen?
Şöyle gidelim.
Sanki senin gözlerini çekince Çinliye benziyor değil mi? Bazen. Ben de öyleyim. Arkadaşlar ben gözlerimi çekince falan hep Çinliye benziyorum mesela.
Genellikle çok gözlük takanlar çıkartınca hep Çinli olur.
Evet, Taha'nın gözlüğü yok ama Çinli.
Kanki!
Aaaa!
Aa! Canım kaç.
Tek attım.
Nita gel Nita gelmeye Şş, Nita gelmeye korktu az önce.
Nerede lan? Neredesin lan?
Şuradan Nita geliyordu, korktu.
Hoppa kanki. Kanki biz bunların içinden geçer dışından çıkarız. B M W ile gireriz. Evet sen hayırdır sana tek mi atayım yani? Tek attım. Evet. Oo, of, oy, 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 oy.
Kanki bu el, bir el daha oynayak son. Hadi.
Evet. Ama biz devam ederiz oynamaya da. Bir iki.
Arkadaşlar bu arada istek atabilirsiniz. İsmim Ghost Taha. Berk'inki de Ghost Berk.
Öyle isimle atılmıyor ki. I D'ni göstermem lazım.
Hayır, isimle de oluyor.
İsimle nasıl yapıyorum kanki? Acaba ben niye hiç görmedim?
Yapılıyor. O zaman kanki sana nasıl I D'ni göstermeden herkes istek atıyor Brawl Stars'ta?
Tamam I D'yle zaten adamlar en son şeyini
Lan oha. Ya hayır.
arkadaşlar e, kamera açık değildi.
Açık.
Arkadaşlar I D şöyle şu arkadaşlar tarafına gel.
He. Kamera.
Orada göster. Yani şöyle. I D'si yukarıda.
He. Buraya giriyorlar.
Orada.
Neyse bu el son hadi. <laughs> Sabahtan beri son son son.
Arkadaşlar otuzuncu sorumuz.
<laughs> Biz belki ben böyle oluyorum. Kanki bir el oynayak bu son. Bir daha oynuyoruz. Bu el son. Bir daha oynuyoruz.
Tamam kanki hadi bu en son ya. Sonra bir el daha.
<laughs> İki Nita yan yana. Yumruğumu yiyecek ikisi de. Hihi.
Aha, sonra seni yumruk top atsınlar da gör. Arkadaşlar P U B G'de çok hile olan var.
Aa, son anda aldım. Son anda aldım. Az kalsın. Yaş.
Esnaf bilmiyor.
<laughs> Bana artistleniyor. Oha!
Ki benim bir hasar vermem lazım. Bir küçük hasar vereyim. Ya bir hasar veremedim.
Rosa sen nereden? Yani Barley'cim. Şu an aldım beni.
Evet. Arkadaşım var lan. Kanki onu da ben alayım. Görevim var.
Kanki görevim var. Oh. Şükür ya.
<laughs> Bak görev var görev.
Arkadaşlar üç tane sekiz maç kazan görevi var. Arkadaşlar bana karakter çıktı.
Şurası. Ne?
Aa bak ne çıktı?
Ya beş yüz. <laughs> Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Berk'in kanalının linkini aşağıya koyacağım. Benim Instagram'da aşağıda.
otuz abone oldum, otuz abone.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve kanalımız dedim ama kanalım. Bay bay. Videoyu hemen bay bay.